Altyapısı güçlü ve sağlıklı bir Bursa için Başkanımız Mustafa Bozbey'in vizyonu doğrultusunda BUSKİ ve çalışma arkadaşlarımızla iş başındayız. Kentimizde Nisan 2024'ten bu yana 343,7 kilometre içme suyu hattı inşa ettik. 103,8 kilometre kanalizasyon hattı döşedik. 26,4 kilometre yağmur suyu hattı montajı yaptık. Bir adet atık su arıtma tesisi inşa ettik. Bir adet paket içme suyu arıtma tesisi inşa ederken, bir arıtma tesisinin ise revizyonunu gerçekleştirdik. Derelerimizin 30,4 kilometresini temizledik. 1,1 kilometre dere ıslahını tamamladık. 7 adet içme suyu sondajı yaptık. 3 adet sulama kuyusu açtık. Şehrimize 12 yeni su deposu kazandırdık. 6 adet yeni sulama tesisimiz var. 2 adet yeni sulama havuzunu tamamladık. 4 adet göletle yeni su kaynaklarına sahibiz. Ve kayıp kaçak oranını %19,53'ten %18,72'ye düşürdük. BUSKİ çalışmalarımız kapsamında ayrıca 37.600 ton asfalt kaplama, 83.447 tonluk asfalt yaması ve 521.828 metrekare asfalt sathi kaplamayı tamamladık. Yenilenen ve güçlenen araç filomuzla kentimizin altyapısını yarınlara hazırlamaya devam ediyoruz.